Önce bir kaldıralım bakalım.
Yok bu öbür tarafa çıkıyor İbrahim.
Şu tarafa doğru mu çıkıyor?
Kaldıracak taşı.
Önce bir görelim. Çıkarsa benim bana bağırın ha, uyarım ben. Ha şeymiş işte bu.
Ha?
Böyle
Tuttu ya. Yok be, gördük.
şeyle. Değil değil. Suyla abi.
Böcek dedim hani.
Ayağına geldiler.
Yok gelsin gelsin, sıkıntı yok.
Dur, e- ezilmesin yani ha.
Zaten zaten bunlar şey yapma. Isırma. Ha. Bak nasıl ısırıyor bak.
Dur getirme boş ver sen.
Ha, getirme bana bana.
<laughs>
Şey. Şey değilmiş ya, bözlük değilmiş.
Sen bana gösteriyorsun gördün.
Natrix natrix su yılanları. Su yılan türlerinden. Abi ister, bunu da uzaklaştıralım.
He?
Şey yapalım istersen bir pet şişe ver, pet şişeye koyalım.
He, giderken yolda at verelim.
Uzaklaştıralım. Yani göle doğru atıverelim, suya doğru atıverelim. Arkadaşlar evlerin arasında gördüğünüz gibi güzel bir ee, mahallede <laughs> Bözlük diye çağırdılar ama e, Natrix natrix yani su yılanı arkadaşlar.
Yok mu?
Su yılanı türlerimizden yarı, e, yarı, yarı sucul türlerden.
Ben al gidin abi.
Yani şu vidana koyuverelim. Oradan sonra giderken alırız bak nasıl nasıl uyarılar, nasıl nasıl uyarılar, nasıl uyarılar.
Elinde işte görmen amcam Allah Allah.
Tıslamalar, fıslamalar. Hadi şuradan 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 şuradan.
Göle salacak suyu lanı.
Hmm.
İbrahim.
<laughs> Cici. <laughs> Lan hiç fark etmedin mi sen bunu lan? Arkadaşlar yılanımızı gördüğünüz gibi göl kenarına getirdik. Ee, burası Uluabat Gölü. Biliyorsunuz ki ben çok yakın yaşıyorum Uluabat Gölü'ne. Bu sucul, sucul yılanlar genelde hani ev yakınlarında görünce çok şaşırtıyor insanları. Hani diyorlar ki hani ne işi var burada? Arkadaşlar bunlar e, su, sularla beraber e, kanalizasyon sistemleri ya da içme suları ya da e, mesela bizde çok yaygın e, tarla sulama kanal sistemleriyle e, merkezlere, köy içlerine, mahallelere falan yani oralara kadar ilerleyip gidebiliyorlar. Bu yılan e, Natrix natrix yani e, yarı sucul yılan arkadaşlar. Şöyle tam çıkmadan önce isterseniz e, gidişini ve e, nasıl hareket ettiğini göstereyim. Bunlar suya bağımlı olan türler. Yani sudan fazla uzaklaşamaz. Çünkü e, beslenmesi ve yaşamı suya bağlı. E, uzun süre suyun altında nefes almadan kalabilen, dalabilen, balık hatta hani çok rahatlıkla balık yakalayabilen türler. Bakın çok güzel ve hızlı bir şekilde ilerliyor. Güzelce kamışlara girdi.